Merhaba. Şimdi az önce klinikten geldim. Maalesef pasaklı da melek oldu. Arabaya sıkışan çocuk da melek oldu. Şimdi Behlül Bey'le oturmuşuz. Behlül'e hem seviyorum Behlül'ü hem de biraz moral vermeye çalışıyorum. Tabii acaba hissediyor mu hissetmiyor mu bilmiyorum. Yapacağım çok bir şey yok artık, ne yapayım? Yani üzülüyor muyum? Üzülüyorum. Ama yetişemiyor bazen insan. Bazen öyle oluyor. Şimdi Behlül Bey'e bir tane yuva arıyoruz. Ağrı merkezdeyiz. Lütfen sokağa düşmesin Behlül. Tamam, yani şu anda dükkanımda bakıyorum ama istiyorum ki bir yuvası olsun. Behlül çok sevecen, akıllı bir çocuk. Eğer Behlül'e bir yuva olmak isteyen olursa Ağrı merkezdeyiz. Güvenilir bir aile arıyoruz. Bu anlamda Behlül'ün taliplerini arıyoruz arkadaşlar. Olur da Behlül'e bir yuva olmak isteyen olursa bizimle iletişime geçsin istiyorum. Yani çok da sevecen bir çocuk. Gerçekten çok sevecen bir çocuk. Behlül'e yuva için hepinizden destek talep ediyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyip, beğenip, yorum yapıp sevdiklerinizle paylaşmanızı istiyorum ki etkileşim sağlayalım. Behlül'e bir yuva bulalım. En azından Behlül rahat etsin. İç dış parazitini yaptım Behlül'ün. Güvenebileceğim bir aile olursa sahiplendiririm. Kısırlaştırmasını da icap ederse yaparım. Gerekirse mamada bile destek olabilirim. Ama yeter ki güvenilir bir aile olsun. Değil mi Behlül? Vallahi çok sevecen bir çocuk. Hepinizden bu anlamda bir farkındalık bekliyorum. Bir etkileşim sağlamanızı istiyorum. Behlül'e bir yuva bulalım istiyorum. Çok sevecen, çok. Behlül, inşallah sana bir yuva buluruz oğlum. Senin sonun da pasaklı gibi olmaz, arabaya sıkışan çocuk gibi olmaz. Abilerin, amcaların bu videoyu izlediğinde sonuna kadar izleyip, beğenip, yorum yapıp sevdikleriyle paylaşırlarsa belki bir tane iyi yürekli insan çıkar diye umut ediyoruz Behlül'üm. Taliplerimizi bekliyoruz. Amacımız Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olmak. Bir nebze de olsa onların acılarını dindirip güzel yuvalar bulmalarını sağlamak. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum. Sağ olun. Kolay gelsin.
Behlül'e bir tane de ödül maması açtı babası. Bir tane de ödül maması yesin benim güzel bebeğim. Kardeşlerini kaybetti. Biraz morali düzelsin. Ne yapayım? En azından bir yuva bulana kadar buna bakalım. Yüksel amca biraz kızacak bize. Ah Behlül. Yüksel amca biraz kızacak ama yapacağımız bir şey yok. Doğru mu oluşum? Aferin baba, veren Allah'a kurban olsun. Tamam ye. Ye. Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Behlül'e bir yuva bulalım. Tamamdır.